Övünç Hanım merhaba. Size tekrar teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Bu bana bulduğunuz üçüncü su. Ee, ve gerçekten su çok yüksek, çok yüksek. Şu gördüğünüz sadece hava makinesinden çıkan su. Ee, biz e, buna motor taktığımız zaman yüz dönüm suyu rahatlıkla sulayacağımız bir su var burada. Çok tatlı, şeker gibi su. Arkadaşlar da çok yardımcı oldular üçü birlikte. Makine orada karşıda yetmiş metreye kadar indik. Toprak çok harika. Düşmana atılacak taş yok neredeyse. Ee, şu anda çakıllamayı yapıyoruz. O da bitmek üzere. Su biraz biraz temizleniyor artık. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şey. Çok teşekkür ediyorum sizlere. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerle çalışıyorsunuz. Ee, bundan sonraki tarlamı da kesinlikle tekrar size arayacağım. Orası tabii ki o.